O, evren uykudayken var olan, hayatın doğduğu sonsuz okyanusun ruhudur. Işıktan ve sudan olan bedeniyle dokunduğu her şeye can verir. Yaşam onun berrak sularında filizlenir. O, yaratılışın anası, saflığın ve dinginliğin simgesi, Yüce Ak Ana'dır. Varlığı yeryüzüne düşen her yağmur damlasında ve denizin en derin sessizliğinde hissedilir. O, hem yakan hem de koruyan, medeniyetin kalbindeki kutsal alevin kendisidir. Varlığı en karanlık geceleri aydınlatan ocağın sıcaklığında ve yuvanın güvenliğinde saklıdır. O, ailenin koruyucusu, arınmanın ve tutkunun tanrıçası, ateşin anası Ot Ana'dır. Ruhu, sönmeye yüz tutmuş her közde yeniden parlamayı bekler. O, aklın ve bilginin, hedefini asla şaşmayan gümüş bir okun temsilidir. Göğün ve yerin sırlarını bilir. Zekası en karmaşık düğümleri bile çözen bir anahtar gibidir. O, bilgeliğin efendisi, düşüncenin keskinliği, ilahi okçu Mergen Han'dır. Onun gösterdiği yol her zaman mutlak gerçeğe ve aydınlığa çıkar. O ne tanrıça ne de ruhtur. O, gecenin en zayıf anında içeri sızan saf korkunun kendisidir. Gölgelerin arasından izler, en masum rüyaları bile bir kabusa çevirir. O, lohusanın fısıltısı, beşiğin üzerindeki tekinsiz sessizlik, uğursuz alkarısıdır. Varlığı kanıtlanamaz ama soğuk bir ürpertiyle ensenizde her zaman hissedilir.